Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün üç bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. bin sekiz yüz T L'lik ilk alımla başlayacağım. Bu arada biliyorsunuz spam altındayım. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsan videoya bir beğeni atmayı, kanala da abone olmayı unutma cano. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ ol, var ol, seviliyorsun efendim. Şimdi direkt oyuna fokus abi. bin sekiz yüz liralık başlangıcımı yaptım. Tertemiz modum yerinde. Bugün çok yükseğim abi. Bugün güzel bir vurgun bizleri bekler diye düşünüyorum. Ben hep söylüyorum, bence vurgunun anahtarı moral, keyif abi. Keyifsiz olduğumuz zaman nedense kaybediyoruz. Bunu sürekli ben de yaşıyorum. O yüzden modumuzu yüksek tutacağız. Güzel bir vurgun bugün kovalayacağız. Alacağımızı da adım kadar eminim cano. O yüzden hiçbir sıkıntı yok efendim. Şimdi neredeyse alımı çıkardık. beş spinimiz var. beş spinde güzel bir vurgun daha yakalamamız lazım efendim. Hadi boş dönmeden. Aynısından bir tane daha versem böyle bir üç bin lirayla çıksak buradan harika olur. Güzelsin. Eriklerini veriyorsun. beş yüz atma veriyorsun onun yerine. Hmm, çarp şuraya bir tane de. Olur tamam. Hiç yok iyi. En azından money back'imi aldım. Paramı cebime koydum. beş yüz atmamı da aldım. Onu da cebime koydum. Ne kadarım var? Hop on, altı spinimiz. on spinimiz yok. Kalp yüz x. Güzel. Güzel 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 güzel. Uzun zamandır yakalayamadığım, arayıp da bulamadığım, köşe köşe taradığım, çöpçüler mi süpürdü acaba dediğim kalp yüz x'i sonunda yakaladım abi. Güzel. Güzel be. Sonunda be. Ne kadar uzun zamandır arıyorum biliyor musunuz lan bu kalp yüz x'i? Ha? Her kalp geldiğinde bir umutla yüz x bekliyordum. Normalde hep diyorum lan şu yüz x diyordum. İlk defa demedim. İlk defa geldi. Bir daha da demem abi. Kendi kendine gelsin. Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Abi harika başlangıç. Bugün anlaşıldı kasa uzay agacım. Bugün kasayı uzaya çıkarmadan bize rahat yok anlaşılan. Hadi bakayım. yirmi dört bin liradayız. üç bin lira başlangıç kasayı katladık bile. üç iki yüzle devam ediyorum o zaman. Hay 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 güzel güzel. Harikasın be oyuncum be. Canını yerim be. Vallahi keyiflendim ha. Harbi diyorum modumu, modumu yüksek abi bundan sonra. Yayınlarda falan öyle yok artık. Mırınmış, kırınmış, modum düştü bilmem. Modum düşünce dibine kadar iniyorum abi. Geçen gün ciddi anlamda bunu inceledim abi. Yayın geçmişlerini falan inceledim. Abi ne zaman moralim bozulsa, hani oyun ödemeyince moralim bozulsa hep böyle köküne kadar inmişim. Ama ne zaman ki böyle umursamaz takılmışım, böyle chatte sohbet etmişim, modum ne zaman yüksek, hep kapanış, hep kapanış her zaman yüksek abi. O yüzden bundan sonra böyle. Modumuz yüksek. Yayınlarda da videolarda da yüksek mod. Kazansak da kaybetsek de sıkıntı yok. Yüksek mod abi. Bence moralin çok büyük etkisi var. Hatta psikolojik bile olabilir. Belki moralimiz bozuluyor diye oyunun çok üstüne gidiyor da olabiliriz. Bilmiyorum. Siz de fikirlerinizi yorumlarda yazarsınız. Tartışırız bu konuyu.
Daha fazla uzatmaya gerek yok. Ben söyleyeceğimi söyledim. Siz de fikrinizi söylerseniz ortak paydada buluşuruz. Cana. Şimdi muhtemelen ufaktan bir çekme moduna geçecek mi acaba oyun? Çünkü güzel ödeme yaptı kart yüz x falan filan derken. Acaba ufaktan bir çekecek mi? Ufaktan bir düşüşe mi geçecek? Ne yapacak? Sanki bir tık. Sanki bir tık kankam be. Herhalde bu eli ödemeyecek bize. İyi güzel, çok açılmadığımız iyi olmuş. Çok büyütmemiştik. Bu bizim için avantaj olmuş aslında. Güzel olmuş. İki erik şuraya be. Güzel. Dört yeşil. Tabii efendim. Ne abarttım değil mi? Tamam güzel. Güzel güzel. Çıtır bir zarar yazdık. Olur öyle. dört iki yüzle devam ediyorum. Devam. Yani bu kadar kazanıp da şöyle bin sekiz yüz lira için ağlayıp zırlamanın esprisi yok. Gayet güzel. Ufak bir zarar oldu bizim için en azından. Böyle düşünelim. İyi tarafından baktık. İyi de oldu diyeceğiz. Şimdi buraya güzel bir oyun istiyorum derken kaçan bir yüz x var meydanda. Tamam olabilir. O, oğlum ya. Ya bu oyunu oynarken moralini yüksek tutmak ne kadar zor oğlum ya. Yeşil. Ah lan bir de yeşil versen ya da şuraya bir yüz x atsaydın. Neyse güzel. Oğlum yarısı çıktı. Spinimiz de bayağı var. Daha toparlarız bir şeyler daha. Hadi yüz x'in diyeti hadi. Üzüm gelecek zaten. Eğik de beraber geldi. Jelibon geliyor. Güzel. Buraya çarpan oğlum. dörtlü jelibon hadi artık be. beş yüz yirmi iki be oğlum. sekiz çarpan yakıştı mı be güzelim. Neyse güzel. En azından kar kardır abi. Çok da hani çarpan da atmayabilir. Öyle düşünelim. Gene beş uzattık. Bu uzatma boş olacak bence çok. Randımanlı bir uzatma olacağını düşünmüyorum şahsen. Üst üste çok uzatma veriyoruz ki. Hele şu sekiz spinde gelen uzatma var ya beni artık cinnet ediyor. Bir ilk peşin gelen uzatma, bir de sekiz spinde gelen uzatma. Tamam. Tamam sustum Bonanza. Çok çok özür dilerim arkadaş. Çok özür dilerim kardeşim. Çok özür dilerim senden. Çok affedersin. Güzel. Yalnız şurada var ya muz elma falan gelecekti. Hiç sıkıntı yok. otuz üç bin. <laughs> Güzel tamam. Tamam sözümü geri aldım ya. Tamam özür dilerim. Çok özür dilerim. Ağzımın payını çok hızlı verdi. Güzel. Harbi diyorum ağzımın payını inanılmaz hızlı bir şekilde aldım. Çatlattık. Çatladı patladı oyun güzel. Şimdi kırk bin elli beş binde miyiz? Daha ödemez diye düşünüyorum. Ödemez dedikçe de ödemesi beni şaşırtıyor. Ödemez abicim. Ödemezsin be. beş binde bence ödemez sizce. Burayı gene uzatacak mısın cidden? Yok. Gene uzatsaydı oha diyecektim ben de cidden yani. Boku çıkmış diyecektim.
Ya şimdi bilmiyorum ya. Bence bu aralar aldığım ödemenin şu dört yüz binle alakalı olma ihtimali çok yüksek ama. <laughs> Umarım değildir be. Güzel. elli altı bindeyiz abi. Çok açılmadan, şöyle kasamızı çok görmeden altı binle devam edeceğim. Çok böyle çılgın rakamlar almaya gerek yok. Kasamız zaten hala hazırda çok güzel durumda. Yani on sekiz x yaptık kasayı. Gayet güzel abi. Çok abartmanın esprisi yok. Güzel güzel şey, tatlı tatlı. Ufak ufak bir denemeye devam edelim. altı bin zaten düşük değil. altı bin de güzel bir rakam. O yüzden sıkıntı olmaz zaten. Patlayacaksa bu rakama da çok rahat patlar. O yüzden kafa rahat. Şöyle hem elli bin liramızı korumuş oluruz hem de şöyle güzelden zorlamaya devam ederiz. Gelirse gelir, gelmezse çeker çıkarız. Yapacak bir şey yok. Güzel. Hadi boş dönmeden aslan. Karpuzu ver. Eriği ver. Karpuzu ver. Elmaları verebilirsin şu anda mesela. Tam şu an. Olmadı. Tamam, sıkıntı yok. En azından e, zarara geçmeyeceğiz gibi duruyor. Money back atacağız gibi bir tık. dört spin'de buluruz herhalde bir bin altı yüz daha diye düşünüyorum. Böyle boş dönerse zor tabii de. elli x'e de kaçırdık. Neyse, aldığımız yüz x'lere sayalım, sıkıntı yok. yüz x'leri güzel topladık bugün, o yüzden sesimi çıkaramayacağım. Güzel elma versen şuraya. Ah lan, bir de elma versen. Tamam güzel, money back. Paramız cebimizde, sıkıntı yok. Kar edemedik ama zarar da etmedik, olur. Olabilir böyle vakalar. altı ile tekrardan vuruyorum. Hiç pişman değilim Bonanza oynamaktan diyerek devam ediyorum efendim. Bu arada beni ilk defa izliyorsanız arkadaşlar, ciddi anlamda bir önceki videomu da izlemenizi inanılmaz tavsiye ederim. Orada çok güzel bir açıklama yapıyorum. Kesinlikle benim hakkımda bir yorum yapacaksanız lütfen bir önceki videoyu izleyip ona göre yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Zaten video izlediğinizde anlayacaksınız. Ona göre kararınızı verirsiniz. Ondan sonra istediğiniz gibi yorumunuzu yaparsınız. Burası özgür bir kanal. Herkesin fikirlerine saygılıyız efendim. İstediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Canınızı yerim. Canınıza ham yaparım. Hadi be oğlum. Hadi bir güzellik. Güzel. Muz da ver. Çok karman çorman ekran ya. Gene güzel, fena değil. Hiç yoktan iyi güzel bir tutar. Ay öyle de kesme be. Öyle de kesme be. elli dört, iki yüz altmış, elli beş, elli altı gene çıkacağız herhalde. Herhalde gene bir elli altı çıkaracağız.
Hadi son spinde. Çok zor ama. Zormuş tahmin ettiğim gibi. Bir tık düşürüyorum. dört sekiz yüzden alacağım. elli bin dediğim gibi alt tabanım belli. elli bin, elli binin altına düşürmeyeceğim abi kasayı. Çok güzel rakam çünkü bunu eritmek istemiyorum. Oyun zaten verecekse aldığım tutarlarda öyle ufak tefek minnak tutarlar değil. O yüzden sıkıntı olmaz. Şuraya karpuzu veriyorsun, üzümünü veriyorsun, muzlarını veriyorsun canım benim. Ah lan. Çok güzel ekran be. Çok güzel ekran be. Neden üç çarpan? Neden beni üzüyorsun Bonanza? Neden kalbimi kırıyorsun? Gebeş kaplumbağa. Bana anlat. Gebeş kaplumbağa. Mavi buraya çok yakışabilir. Çarpan çok güzeldi ya. Niye devam etmiyorsun? Komboya neden? Tamam ya, oyun, oyun bir çıtır kendini kapatmış ya artık gerçekten. Bize de yakışanı yapıp elli bin liramızı çekip yolumuza devam etmek bize yakışır bence. O yüzden su bugünlük bu kadar diyebiliriz. Son elim olacak jübileli. Tamam, elimizde bitti zaten. Canolar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.